Merhaba hoş geldiniz, isminiz nedir? Sizin adınız Salami. Sizin adınızı öğrendim. Sistemimize hoş geldiniz. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Google Açılır. Merhaba, hoş geldiniz, isminiz nedir?
Sizin adını Muhyiddin. Sizin adınızı öğrendim. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Sistemimize hoş geldiniz. Rastgele bir sayı yardımı çalışıyorum.
Devamını da siz bakabilirsiniz arkadaşlar. Kendim yazdığım programı hiçbir yerden almadım. Bütün bilgileri birleştirerek yaptım kendi programım. Tam tamına kaç satırdan oluşuyor? 1125 satırdan oluşuyor program arkadaşlar. Bize böyle kodları kurcalamamak şartıyla kullanabilirsiniz.
Görüşürüz.
Gördüğünüz gibi konuşuyor ama biz konuşamıyoruz. Yakında yapacağız arkadaşlar. Bunu da. Eğer bu yapay zekayı beğendiyseniz kanalıma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Zaten birazdan duracak kayıt. Kaç dakika kalmış? 2 dakika. 2 dakika sonra kayıt bitecek arkadaşlar. Diğerlerini siz bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Güzel güzel kodlar var. Komutlar var.
Merhaba hoş geldiniz, isminiz nedir?
Ya da rastgele bir şey de yazabilirsiniz.
Sizin adınız adada. Sizin adınızı öğrendim.
Adınızı söylüyor ve
Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Türkçe konuşmuyor arkadaşlar.
Sistemimiz hoş geldiniz.
Türkçeyi bulamadım. Bilgisayarı kapat, resim çizme programı aç, Paint, oturumu kapat, yeniden başlat, bilgisayarı kapat. Hesap makinesi aç, resmi çizme programı aç, hepsi burada arkadaşlar. Ve Media Player de burada. Hakkımızda'ya bakabilirsiniz. Şu. Bize bunu aldırmayın siz. Yanlışlıkla oldu bu. Kodlarda sıkıntı yok. Merhaba agaga diyor ama Adınız olacak burada. Makinesi, şunu kapat. Bluetooth özelliği bile var. Masa üstünde belgelerini klasör oluşturabiliyor arkadaşlar. Videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kayıt bitene kadar durayım mı yoksa bitireyim mi? Sizin de vaktinizi almak istemiyorum. Bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu programı indirebilirsiniz. Mükemmel bir yazılım arkadaşlar. Ben yazdım. Hadi görüşürüz. Çok zamanınızı almayayım sizin.